Aşağıdakilerden hangisi kompleks iyon değildir? A seçeneğinde verilen iyonun merkez katyonu demir artı iki, ligantı da siyanür üzeri eksi birdir. Dolayısıyla bir komplekstir. B seçeneğinde yine kadmiyumla iyot iyon arasında verilmiş bir de e, kompleks var. Burada kadmiyum artı iki değerlikli, dört tane iyot olduğu için kompleksin yükü de eksi ikidir. Burada ise formik asitten elde edilmiş iyon var. Formik asit iyonlaştığı zaman suda H C O O eksi H artı şeklinde iyonlaşır. Görüldüğü gibi bir e, iyon oluştu. Bu koordinasyon bileşiği değildir. Yani kompleks iyon değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği. D seçeneğinde merkez iyonumuz çinko artı iki. Yine ligantımız da N H üç molekülüdür. E seçeneğinde ise kurşun artı iki merkez katyonumuz, ligandımız da hidroksit iyonudur. Oluşan e, yapıda kompleks iyondur. Doğru cevabımız C seçeneği.